Bu kısım ayetler var. Birkaç tane değil mi böyle ayet var? Arz dolusu altın ve hatta onun misli de gelse onlardan kabul edilmez. Şu ayetin çok tabakatı var. Şimdi biri bu söylediklerimizden gayrı birisi insan dünya hayatının dünya hayatına e, mağrur olarak ve ona meftun olarak ameli salihi terk ediyor ve imanı terk ediyor. O parayı biriktirmek uğruna etrafı toplamak için, altın toplamak için en kıymetli maldır o. Onu cem etmek için ibadetinde eksiklikten tut müminin, bunlar çünkü mümine derstir aynı zamanda kafiri anlatırken, imanı da kaybeden, kaybedenler bu dünya yüzüne terk ediyor. Halbuki dünya fanidir, o mal mülkün bir faydası yoktur. Ahirete götüremiyorsun onu ve ahirette de onlar beş kuruş etmiyor. Değeri yok. Sadece ameli salih, o da imanla ve ihlasla olursa faydası var. İhlassız bir im- amelin dağ gibi olsa, arz dolusu altın olsa kabul edilmez. Öyle değil mi? Konumuz zaten ihlastır. İhlas imanın ta kendisidir. Ya sen ihlas diyorsun, halbuki bu imandır deme. İhlas imandır. İman dediğimiz bir tek Allah için yapmak değil mi? Halisen yapmaktır. İhlassız zerre dağ gibi amel olsa Allah-u Teala onu kabul etmez. Hiçbir değeri yoktur. O dünya için şey yapma diyor. Dinini, ibadetini mahvetme, ihmal etme, ahiretini helak ettirme. Sana faydası olmayan bir şeyi sen niye toplamaya çalışıp onun uğruna ahiretini mahvediyorsun? Şimdi bizim için altın ne kadar değerli değil mi? Kıyamet kopunca değeri kaç lira oluyor? Altın ne yapasın? O bir hadiste vardı ya, bir tanesi bir sahabe bir şey buldu, altın. Köstebek yuva yaparken altınları varmış, altın varmış gömü, onu dışarı atıymış. O da almış Resulullah'a getirmişti. Böyle hep o hadis aklıma geliyor yani. Altını dışarı atıyor, o şey diyor ha, çöp fuzuli diyor. Bu, bu nedir diyor köstebek. Altın burada faydasız bir şey diye dışarı atıyor. Şimdi biz köstebeğe gülüyoruz. Halbuki köstebek de bize gülüyordur. Bizim yanımızda değerli. Bunların gerçek değeri yok ki. Ahirete gelince bunların hepsi bizim o dedi, bu değer verdiğimiz şeylere güleriz ya. Hem bu gibi ayetler sadakaya teşviktir. Dünyada imanla beraber, imanla halis olacak. Dünyada verdiğin bir hurma tanesi, yarım hurma tanesi, hadis öyle diyor ya, yarım hurma tanesiyle velev olsun ateşten kendinizi koruyun. Bak o yarım hurma tanesi ne kadar olduğu önemli değil. Sen sadakatini sadakayla gösteriyorsun. Allah-u Teala ona bakıyor, senin kalbini imtihan ediyor. İmkanı o kadardır. Bir yarım hurma verir, cehennem ateşini kurtarır. O verdiği bir sadaka yüzüne yetmiş hendek kurtuluyor değil mi? Cehennemden uzaklaşıyor o adam. Bak ufacık bir şey. Ama burada verirsen, ahirette arz dolusu altın versen kabul edilmez. Yani şu ayet çok mühimdir. İyi, ne dediğine iyi bakın yani, ibretle dinleyin.